Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar damızlıklardan şöyle kendi kuşunuza kan katmak isteyenler, kuşlarda iyi metraj, iyi takla var. Kuşların kasaları direkt damızlık arkadaşlar bu kuşlar. Direkt öpöz orijinal. Dumanlı büyük erkek. Kuşların kasalarına, tiplerine zaten anlarsınız. Kuşlar kontu garanti kuşlar arkadaşlar. İster böyle vurun, ister kuşunuza kan katarsanız 10 numara arkadaşlar. Dumanlar bilen biliyor, gökleri bilen biliyor. Dişinin bir tane kırganadı var beyler. Şöyle bir 7-8 takım atacağım arkadaşlar. Evet beyler, bir takım da böyle. Gök erkek, gökbenekli dişi. Kuşlar amca bebesi. Kuşlar da takla, metraj 10 numara. Kuşlarınıza girin arkadaşlar. 1 numara 2 numara derseniz arkadaşlar, abiler. Evet beyler, ikisi de uçtu oynadı. Dişi uçtu oynadı. Erkek de uçtu oynadı. Çapraz bunlar. Bir taraf boz dumanı, bir taraf dumanlar. Kuşlar da takla, metraj 10 numara. Dişi kanatları gelince uçurabilirsiniz arkadaşlar. Erkeğe de kanat verin, uçurun. Uçurmak görmek isteyenler uçursun. Evet beyler, bir takım da böyle. Boz dumanlar, dumanlar arkadaşlar. Bunlar damız arkadaşlar. Kuşunuza kan katmak isteyenler alsın vursun. Kuşlarda iyi takla, iyi metraj var. Kuşları beğenmeden geri alırım. Dişi tarih zaten en büyüklerden. Kuşlar biraz tüydü arkadaşlar. Evet beyler, bir takım da böyle. Gökte. Biraz tüydü kuşlar arkadaşlar. Bir takım Araplar arkadaşlar.
Erkek hazıra yakın. Evet arkadaşlar. Altından uçtu oynadı. Kuş da biraz tüydü arkadaşlar. Kuşların kasa, tip, fizik. Evet beyler, bir takım böyle orijinal Arap takkalı piç takka. Kuşta biraz tüydü arkadaşlar. Fizik, kasa, atma, kaçma 10 numara arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir takım da böyle. Direkt öpüz buzlardan. Orijinal. Bir tane boz dumanlı.